Evet, hoş geldiniz tekrardan. Ee, yanımda fotoğrafçı Dilan Bozyel var. Şimdi kendisiyle kısa bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Dilan,
Öncelikle ünlü demediğin için teşekkür ederim. <laughs>
çok sık galiba ünlü, ünlü den- deniyor mu sana?
Evet, anlamıyorum nedenini çünkü hani ün kavramı fotoğrafçılarda olmaz. Ee, en azından okuldan öğrendiğim şey bu. Ee, bir de hani ünlü olmak bir, bir ün değil bizim mevzumuz. O yüzden yine aynı şeyi söyleyeceğim tekrar. O yüzden devam edebiliriz.
Yani zaten şey fotoğraflarda herhalde hani yani ünlü değil sadece isim hani akıllarda kalıyor. Çok da hani medyatik olmaya gerek yok sanki, değil mi?
Yani, yani mesleğimizin zaten e, yani ahlaki açıdan da yanlış olur. Yani biz sadece e, sizlere ulaştırmamız gereken fotoğraflar var ve onları çekiyoruz.
Anladım. Ee, okul dedin. İstersen e, nasıl fotoğrafçılığa başladığından biz e, alalım.
Uzun hikaye.
Olur, uzun hikayeleri severiz. Ee, hani nasıl başladın fotoğrafçılığa? Ya da ilk fotoğraf makinesini ne zaman eline aldın?
Ha. E, ne yazık ki daha böyle on dört yaşımda falan demeyeceğim. E, on dokuz yaşıma kadar Diyarbakır'daydım, orada büyüdüm. Sonra hepimiz gibi işletme okumaya başladım. Ee, işletmenin ikinci yılında okuldan hiç memnun olmadığımı ve hiçbir şey öğrenemediğimi ve bana hitap etmediğini, e, düşünüp böyle gizlice planlar yapıp okuldan ayrıldım. Aileme bir yıl boyunca söylemedim onu, o ya-, yalanımı. O çok büyük bir yalandı <laughs> benim için ve, e, o bir yıl boyunca tabii şöyle bir avantajım vardı. E, Diyarbakır'da da sürekli işte dergilerde yazıyordum, işte okulun kompozisyon yarışmalarında temsil ediyordum falan, öyle bir küçük gençlik <laughs> hikayelerim var. E, İstanbul'a gelince de bir yandan sadece hani üniversite hayatına gömülmek istemediğim için, e, müzik dergilerine başvurdum. Ve o dönem işte Blue Jean vardı, Dream vardı. Hala var galiba Blue Jean, değil mi? Ee, Yüksek Ses vardı. Üçüne birden yazmaya başladım. Ee, başka kapanan dergiler de vardı ama, değil mi? O dönem bayağı böyle vardı dergilerimiz. İşte kritik yazıyorum, röportaj yapıyorum. Ee, bir yandan buna devam ettim. O okulu bıraktığım dönemde bir yıl boyunca sürekli dergiyle ilgilendim. Deli gibi çalıştım. Yani gerçekten deli gibi çalıştım ama bir yandan tabii çok büyük bir yalanı saklıyorum. Aileme karşı sorumluluğum var, kendime karşı sorumluluğum var. Yarın öbür gün ne yapacağım belli değil. Ee, ülkede dergi ve müzik sektörü ne yöne gidecek belli değildi. Ee, bir şey yapmam gerekiyordu derken o böyle çok ağır bir psikolojik baskı yarattı üstüme ve, e, bir ayda bir anda işte on iki kilo verdim ve işte hastalandım, verem oldum. Ee, kendime bakmadığım için de oldum tabii. Ee, sonra bir tedavi sürecim başladı. Aileme bu sırada işte yalanımdan bahsetmek zorunda kaldım falan. Hmm, yani iyi bir örnek değilim aslında bu konuda ama sonrasında işte o bir yıllık süre boyunca işte Evde bir odada tedavi gördüm. E, çünkü hastanede karantinadaydım ve e, hastanede bir şey, başka bir şey kapma ihtimalim daha yüksek olduğu için evde tedavi görmüştüm. Çok böyle iç açıcı olmayan konulardan bahsediyorum. O dönem boyunca işte odada kitaplar, müzik C D'leri, D V D'ler, film D V D'leri falan derken hepsini böyle, onlar benim en yakın arkadaşlarım oldu. İşte yönetmenler, yazarlar, şairler ee, derken işte fotoğraf girmeye başladı hayatıma. O da şöyle oldu. Bir tane kamera vardı, kompakt, ucuz bir kamera vardı ve her şeyi o kadar odanın içinde keşfetmiştim ki bir kamera kalmıştı. Çok sıkılıyordum odanın içinde, sürekli ilaç alıyorum, uyuyorum, uyanıyorum, ilaç alıyorum falan ve her gün ilaç saatimde kendi fotoğrafımı çekmeye başladım. Ama buna biz selfie demiyoruz. <laughs> Otoportre, self portre dediğimiz, işte self timer'la ayarladığım, e, karelerimi çektim ve bir yılın sonunda ne, ne yapabilirim diye düşünürken işte fotoğraf sanatı, o dönem işte öğrendiğim, tanıdığım Diane Arbus fotoğrafçının hayatını keşfedince, onun fotoğraflarını keşfedince fotoğraf bir anda bana böyle çok yakın gelmeye başladı. Ee, ve sonradan okuduğum okula başvurdum. O self portre serimle kabul edildim ve gitmiş oldum. Aslında şöyle o hikayede, işte bazıları böyle ne yazık ki forumlarda böyle çok acımasızca eleştiriyorlar ama e, anneannem Kıbrıs Savaşı'ndan sonra Londra'ya e, gitmiş. Ve oradayken kendisi hani beni çağırdı, buraya gel ve burada bir okula başvur diye. Ben de yani o fırsatımı değerlendirmek istedim. Türkiye'de kalmak istemedim. Çünkü ilk üniversite tecrübem çok acıydı gerçekten. Ee, yani sınıfımda gerçekten hayatı boyunca bir kitap okumayan öğrenciler <laughs> bile vardı. O çok çok üzücüydü benim için. Ee, derken işte Londra fotoğraf hikayesi başladı. Ama yani oradaki okulumu da tamamlamadım bu arada. Hani bunu da böyle şey, hani gururla söylemiyorum. Başladığım anda ikinci haftamda hocam bana işte ortaklık teklif etti. Stüdyomda gel çalış, ben senin gözüne güve- güvendim, inandım diye. O belki de benim o ışık dediğimiz şeyi o gördü. Ee, ve ben sabah okula gidiyordum. Öğleden sonra stüdyoda çalışıyordum. Akşamları event fotoğraf, event fotoğrafçılığı yapıyordum. <laughs> Şey değil mi? Türkçe konuşamıyormuş yani bir anda.
<laughs> Etkinlik fotoğrafçılığı diyebiliriz belki.
<laughs> Etkinlik fotoğrafçılığı yapıyordum ki harçlığımı çıkartayım, orada para kazanayım diye. Ee, son işte vermem gereken dersler vardı. Ee, vermedim. Onun yerine çalışıp işte o kazandığım parayla yurt dışına gidip daha işte doğu ülkelerini keşfetmek üzerine işte paramı oraya yatırayım dedim ve daha geniş bir portfolyoya sahip olayım dedim. Bir de hangi alanda uzmanlık yapmam gerektiğini bulmam gerekiyordu. İşte belgesel istiyordum okuldayken, sonra modaya çevrildi falan derken okulu tamamlamamış oldum. Ama işte sonradan çalışa çalışa fotoğrafçı oldum galiba. <laughs>
Peki şu an hani hangi e, fotoğraf hani alanda uzmanlaştın?
İşte o ilginç. Ee, yani hala belgesel fotoğrafçılığı yapıyorum. Ee, müzisyenlerle çalışıyorum, albüm çekiyorum, röportaj çekimleri yapıyorum, gazeteler ve dergilerle. Ee, konsept çekimler yapıyorum, kurgu çekimler yapıyorum. Ama bir yandan en keyif aldığım benim kişisel sergi projelerim. O daha çok e, briefsiz e, <laughs> çekimler olduğu için özgür bir şekilde istediğim şeyi, o çünkü iletişim dilimin fotoğraf olduğunu buradan da anlıyorsunuz konuşurken ne kadar zorlanıyorum ama fotoğraf çekmek gerçekten hani sizlerle iletişime geçmemin tek yolu benim için. O yüzden daha kişisel projelerimi tercih ediyorum. Bir sonraki sorunu cevaplamış oldum değil mi?
Yok yani <laughs> soru çok bizde.
<laughs>
Ee, mesela konsept fotoğrafçılığı dedin. Senin bir sanırım bir astronotun ve İstanbul'daki maceraları konseptli bir çalışman var sanırım.
Evet.
Hatta galiba e, Multitap isimli grubunda albüm kapağında mıydı ya da kartonetindeydi sanırım.
E, Multitap'in son single'ı Ait e, isimli şarkının single'ının e, sosyal medya görselleriydi. E, bir gün buluştuk. İşte Dilan, ya ben önceden de çalışmıştım onlarla, çek, çekim yapmıştım. İşte böyle bir şarkımız var ve işte e, hepimizin o derdi İstanbul'dan bir türlü gidemiyoruz. Bizi bu şehirde tutan ne hikayesini e, ne anlatabiliriz? Çok yabancı hissediyoruz sokaklarda kendimizi. Derken işte astronot fikriyle e, başladık yola.
Bu arada aslında araya gireceğim ama <laughs> astronot projeniz şey Multitap'ten önce değil miydi? Multitap'ten önce.
Yok, hayır hayır. Onlarla başladı. Maltep için e, yaklaşık bir otuz beş görsel hazırladık. Bütün iki gün boyunca astronotla İstanbul sokaklarını gezdik. E, hatta komik, yani normalde hani o kadar isabetli bir seçim olmuş ki astronot aslında hani dünyalıdır. <laughs> Hani ama herkes sokakta böyle görüp aa uzaylı diye sesleniyordu. İşte bizim zaten hissettiğimiz şey o, hani aslında bir, hepimiz aynıyız ama e, biraz daha özgür hissettiğimiz için uzaylı e, yaftasıyla yaşadığımızdan bunu anlatmaya çalıştık ve başardık sanırım. Ama böyle kontrolü kaçtı o olayın. Çünkü internette görüyorum böyle imzasız ve hani ne Multitap'ten ne benden bahsedilerek deli gibi paylaşılıyor. Afiş falan oluyormuş hatta o fotoğraflar. Şaşırdım. O
Dünya genelinde afiş oluyor yani farklı ülkelerde afiş oluyor.
bayağı dolandı, bayağı dolanıyor. Bana böyle şey, ekran görüntüsü
Ee, çay karıştırıyorum. Çay içiyordu galiba.
<laughs> ve umutsuz bir şekilde böyle.
Aynen, çok yorulmuş böyle yeni gelmiş dünyaya gibi.
<laughs>
Harika.
Sevindim ama sevmenize. Teşekkürler.
Ee, peki teknoloji nasıl etkiledi fotoğrafçılığı? Hani Şimdi tamam, cihazlar, bir e, tek dijital makineler var bir taraftan, bir taraftan sosyal medya ayrı bir kolu. İstersen biz önce makinelere ya da işte teknoloji, bunun tabii Photoshop'u var, e, bilgisayar üzerinden retouch'ları var, şeyleri var. E, senden dinleyelim.
Ya bunu böyle çok dozunda tutmaya çalışıyorum. Çünkü e, dijital manipülasyona girer ve benim uzmanlık alanım değil. Gerçekten hala Photoshop'tan çok az anlıyorum. E, hala işte Photoshop uzmanı arkadaşlarım var ve şey yapıyorlar. Yuh Dilan ya, bu kadar yıl oldu hala mı öğrenmedin diye. Öğrenmek istemiyorum. Çünkü sanki Photoshop benim yaratıcılığımı kısıtlayabilirmiş gibi geliyor. Çünkü bir background hazırlarken, örnek veriyorum, stüdyo çekimi ve background hazırlamamız gerekiyor. İşte hayır dekupe yaparız falan diyorlar. Hayır bir dakika, hani elimizle uğraşalım ve onu yapalım. Çünkü öyle keyfi çıkar. Belki biraz antikayım bu konuda ama e, yani bu trendler geçecek geçecek ama yine kalan klasikler olacak ve hani ben o hala o antika kafada olmayı tercih edeceğim.
Yani belki de hani o senin hani haberci geçmişinden gelen hani bir dürüst, doğru, hani doğruluk, hani doğru fotoğraf, hani sonuçta o üzerinde oynanmış fotoğraf her zaman daha hani makbuldür diye bir şey var hani.
Bir, bir de şey tabii, hani Photoshop deyince herkesin aklına e, güzellik kıstasları geliyor. E, genelde işte Photoshop dediğimizde bir kadının Photoshop'lu halini düşünüyoruz ama e, zaten dünyayla anlaşamadığım, yani günümüz dünyasıyla anlaşamadığım noktalardan biri de o. E, güzellik bence hani genelin algıladığı o estetik değildir. Daha böyle içten gelen bir şeydir. E, o yüzden hani o işte e, Photoshop'ta çalıştığım kişilerde özellikle uyardığım şey oluyor. Ben sizi başka birisi yapmayacağım. Olduğunuz güzelliği ortaya çıkartalım. Dan yanayım her zaman.
Peki e, fotoğraf makineleri ya da lensler açısından teknolojinin nasıl bir günümüzde hani katkısı oldu? Şu an hani çok kolay, herkes fotoğraf çekebiliyor. Cebinden çıkarttığı makineyle ya da cep telefonuyla. E, bu işi kolaylaştırdı mı yoksa zorlaştırdı mı?
E, hız kazandırmış olabilir. E, hala analog çekim yapıyorum. Ama e, işlerimde dijitali tercih ediyorum. Çünkü hem hız hem de müşteriye daha iyi sonuç verebilmek için, e, özellikle işte fotoğraf kalitesi bakımından e, hep böyle söylediğim şey, işte binaya giydirmek için e, bir fotoğrafı çok iyi bir dijital kamerayla çekmemiz gerekiyor. E, fakat hani buradan konu büyük ihtimalle Instagram'a <laughs> bağlanacak ama ya güzel fotoğraf, evet hepimiz güzel fotoğraf çekebiliriz. Hayatı boyunca hiçbir kamerayı eline almamış birisine kamerayı verip işte git ve üç yüz fotoğraf çek dersek içinden elbet iki tane güzel fotoğraf çıkacaktır. Ama önemli olan o fotoğrafın hikayesi, içeriği. Ee, yani hep der, verdiğim derslerde, atö- hazırladığım atölyelerde de anlattığım şey bu. İçerik ve hikaye olmadan güzel fotoğrafın bir anlamı yoktur. Zaten güzel çok göreceli bir şey. O yüzden e, önemli olan hikaye, e, hitap ettiği kitleye uygun mu? Yanlış söylemedim değil mi? Hitap. Hı. <laughs> Hitap. <laughs> İlginç. Hitap.
Güneşten demek az önce kaldım.
Peki e, Instagram'da e, hani çok kullanmıyorsun bildiğim kadarıyla, değil mi?
Yani, e, çok yok. Yani Instagram'a uygun, Instagram üzerine yaşamıyorum, onu söyleyeyim. Yemek yerken keyifle yiyorum. Hepsini karıştırıyorum hatta. Hiçbir şekilde ayırıp öyle fotoğraf çekmiyorum. Yani benim işim fotoğrafçılık. Instagram fotoğrafçısı değilim.
Peki Instagram fotoğrafçılığı da hani son zamanlarda bayağı hani e, gündemde ve hani bayağı bir insan ciddi anlamda para kazanıyor. Hani e, o dala hani geçmeyi hiç düşünmedi mi?
Ya kısa dönemli bir kazanç elde etmek olsaydı derdim. Ee, bırakın Instagram fotoğrafçılığını, çok başka yönlere yönelebilirdim. Ee, ya bu bir trend ve şu an ekmeğini yiyen birçok kişi var. Belki hakkıyla yapıyorlar ki çok çalışıyorlar, biliyorum, hakkıyla yapan çok kişi de var. Ama e, o benim benim alanım değil ya. Yani hani e, bu kadar emek verip bir hastalığın üstüne beni tedavi eden bir sanat dalını bulup ondan sonra bunu Instagram'da harcamak istemem. Ama şey seslenebiliriz değil mi? Artık Balat, Karaköy fotoğrafları görmekten çok sıkıldık. <laughs>
Harika. E, sen bir de hani bildiğim kadarıyla geziyorsun da fotoğraf çekimleri.
Evet.
Dolayısıyla ve hani bu yüzden hani senin Instagram'da çok hani Balat, Karaköy göre görmüyoruz.
Evet, ben e, ya İsta- İstanbul güzel bir şehir ama e, çok yoran bir şehir ve hani burada çalıştığım için bir yandan işte Pergel bir ayağım Diyarbakır'da, bir ayağım işte İstanbul'da ve e, İstanbul beni yorduğu için gezi ve fotoğraf bakımından hani iş dışında çok fazla düşünemiyorum. Çok keyif almıyorum. Yani gerçekten o boş günümü evimde güzel bir film izleyerek, güzel bir kitap okuyarak geçirmeyi tercih ediyorum. E, gezen, eğlenen çok kişi var. İstanbul'un keyfini çıkartan çok kişi var. O ben değilim. Onu biliyorum sadece. Onlara başarılar <laughs> dileyerek.
E, peki bugüne kadar çalıştığın hani en zorlayıcı e, set neydi?
Eyvah. Hmm. Çok var ya. Yani tabii kolay bir iş yapmıyoruz. Dışarıdan kolay görünüyor ama e, çok zorlandığım ne olabilir? Su altında çekim yaparken, su altında tüplü dalış yapmıştım mesela. Onunla başka bir su altı çekimim vardı aslında. İptal olan bir projeydi. Çünkü benden izin almadan backstage fotoğraflarını paylaşmışlardı ve ben projeyi çektim. Ee, evet, evet, bir sergi projesiydi. Sosyal sorumluluk projesiydi üstelik. O bayağı zordu. on dört saat suyun altında çekim yapmıştım. Ee, başka... Aa, bir kere böyle çok komik bir sır olsun. Artık herkes biliyor ama <laughs> yani böyle şey. Ee, Londra'da işte ilk okula başladım. İkinci ayımda Travis'in konser çekimini yapacaktım. Ee, ve çok seviyorum Travis'i. Böyle gerçekten ortaokuldan beri böyle deli gibi dinlediğim gruplardan biriydi. Çok heyecanlıydım. Girmeden önce konsere işte böyle bir e, su içtim. <laughs> Ayran içtim.
Hayvan olur
<laughs> Ve <laughs> sonra işte ilk üç şarkı çekim süresi, e, konser fotoğrafçılığında girdim ve nasıl titriyorum. Çünkü bir yandan heyecanlıyım, bir yandan doldurmuşum mesanemi ve böyle çok çişim var, ne yapsam falan diye düşünürken kaçırmak istemedim çekimi. İş mi çiş mi diye tercih yapayım dedim. İşi seçtim ve böyle ıslak bir şekilde evet kon- <laughs> konser çekimini tamamladım. Evet. <laughs> Bunun daha hikayesi var. Sonra anlatırım böyle <laughs> kamera kapandıktan sonra.
Ya peki e, müzik fotoğraf ilişkisi tam olarak nedir? Hani ç- çok yakın bir ilişkisi var. Bunu hepimiz biliyoruz. Hani sa- sence sana göre nasıl
Ya bence çok kutsal bir şey çünkü e, ya sonsuz ölümsüz bir iş var ve çok emek verilmiş bir iş var ve o notaları, o sesi görsele çevirmek gerekiyor. Yani bir şekilde insanlara ulaşması için daha yardımcı olmak gerekiyor. O yüzden çok önemli, çok değer veriyorum. Bir yandan da müzi-, müziği çok seviyorum ama hiç yeteneğim yok. Onun verdiği bir şeyle belki çok değer vererek, çok önemseyerek bu işi, yani müzisyenlerle çalıştığımda hepsine böyle çok değer vererek, her işini. Bazen kulağıma, kulağıma yine hitap diyeceğim. Bugün kelimesi <laughs> hitap. <laughs> Ee, belki çok benlik olmadığı işler de olabiliyor. Yani albümde on şarkı vardır. Ben beş şarkıyı seviyorum ama işte hani diğer şarkılara saygı göstermem gerekiyor. Ama yine de o hani benlik olmayan şarkıları da defalarca dinleyip gerçekten hissederek ne anlatmak istediğini bularak ona göre çekim yapıyorum. O yüzden, e, ya biraz daha böyle şey, hani özellikle ilk müzisyen, yani müzik fotoğraflarıyla başladığım için, e, benim için çok ayrı kutsal değeri var. Ve hani albüm müzi-, müzik albüm kapaklarında, e, Photoshop konusunda çok çok böyle içim acıyor. Hani, e, daha az Photoshop olması gerekiyor diyerek diğer fotoğrafçı arkadaşlarıma <laughs> buradan ses.
gönderme? Ee, peki e, Multitap'le çalıştın. Yasemin Mori var galiba.
Evet.
Hani başka var mı müzisyen var mı? Yani nasıl böyle, ya da böyle onlarla ilgili anlatabileceğin enteresan bir anı da, anı var mıdır?
E, Yasemin Mori'nin çekimi olabilir. O da aslında tam hatırlamıyorum zamanını. Belki. Ops.
Piston aşağı.
<laughs> Yapalım mı be, nazara geldik <laughs> falan diye yapalım. Ee, o da şöyle. Ee, baya böyle işte Yasemin Mori'nin ilk albümünden sonra bir röportaj çekimiydi bir gazete için.
Hı hı.
Ve işte ben böyle Londra'dan yanımda hayvan maskeleri getirmiştim. Ee, Yasemin'in de albümün ismi Hayvanlar'dı yanlış hatırlamıyorsam.
İlk albümü.
Değil mi? Ee, ve böyle işte tamam dedik, işte hayvan maskelerini bu çekim için kullanacağız.
Çekim çok komikti çünkü şimdi Yasemin Mori ile tanıştık. Çok tatlı, çok güzel bir iletişimimiz oldu ama geri kalan işte altı tane hayvan vardı sanırım. Hayvan maskelerini taktığım arkadaşların isimlerini bilmiyordum. O an gönüllü böyle ekipten, setten işte gelenler oldu ve ben böyle işte yönlendirmem gerekiyor. Bayağı böyle şey çağırıyorum böyle işte Yasemin tamam harikasın, domuz biraz daha sağa bak, eşek bilmem ne yap falan diye böyle öyle yönlendirmiştim ama bayağı komikti. Zordu benim için. Yani bir yandan da böyle özür dilerim ama domuz biraz bakar mısın bu tarafa falan deyip durdum. O komikti. Başka çok kişiyle çalıştım işte. Ee, Yasemin'den sonra işte Can Bonomo'nun ilk albümünü çektim. Sonra işte yarışma sürecinde, işte Eurovision yarışma sürecinde resmi fotoğrafçısıydım. Mabel Matiz'in ikinci albümünü çektim. Ee, Koray Candemir'i çektim. Mindstep'le çalıştım. Unuttuklarım olabilir. Çiğdem Erken'le çalıştım en son. Ee, eyvah unuttuklarım varsa <laughs> kusura bakmayın.
Yok, onları da yani anladım.
<laughs> Çok var ama yani çok çok sevdiğim insanlar, çok e, çalıştığım için her zaman mutlu olacağım insanlar. E, sadece şey böyle bazen bana şey soruluyor işte ikinci albümü çekip üçüncü albümü niye çekmedim falan diye. İki albüm üst üste çekmiyorum çünkü e, çok tekrarlamış olur ve o saygısızlık gibi geliyor bana e, müzisyen için.
Hmm.
Farklı gözden görülmesi gerektiğine inanıyorum. Tıpkı şey gibi her albümde aynı prodüktörle çalışmazlar. Onun gibi bir şey bu.
Ee, senin bir de e, hani sanırım son, en son bir hani Mardin Bienalinde bir sanat işin vardı. E, hatırladığım kadarıyla Şahmeran ismi. E, sanatçı e, kimliği şimdi de modern sanat ya da güncel sanata mı kaymış oldu?
Eyvah. O zaman hepimiz böyle yaparak <laughs> şimdi yorumlayabiliriz.
<laughs>
E, Mardin Bienali'ne davet edildikten sonra işte fotoğraf işiyle katılayım istedim. Geçtiğimiz Eylül-Ekim olay, Eylül-Ekim'de aslında olacaktı ama olaylar olunca ertelendi. Ee, oraya gittiğimde o fotoğraf işinin aslında çok zor, yıllarımı alması gerektiğini fark ettim ve e, başka bir şey bulmaya çalışıyordum. O ilham arama süreci, böyle tam en sancılı dönem. Rüyamda gördüm Şahmeran'ı ve işte Şahmeran'ın Ortanca Kızı isimli bir video çektim. Mardin sokaklarında e, Şahmeran kostümüyle birlikte işte bir çekim yaptık. Benim rüyamı anlattığım bir çekim. Çünkü enstalasyon bir yandan küçük bir kutunun içinde izleyebiliyorsunuz. Bir yandan işte Şahmeran doğası dönüyor e, video eşliğinde. E, güzel bir hikayesi var. İşte geçen hafta oradaydım. Açtık Bienali. Çok güzel oldu. Çok güzel işler de var. Ama hani bir, bir yere şey yapamam yani o çağdaş sanat ben buyum falan diyemem. Sadece bir şey yapıyorum ve insanlar onu tanımlamak için belli başlıklar altına alıyor.
Yani ben görevimi yapıyorum sadece. <laughs>
Peki benim son sorum, e, <laughs> e, peki o zaman Şahmeran'ın e, geri dönüşleri nasıl oldu?
Hayır, son olmasın, başka soru istiyorum. Çok sevdim. <laughs> Şahmeran'ın geri dönüşleri çok ilginçti. Çünkü şimdi Mardin'in zaten Mardin, üçüncü Mardin Bienalinin amacı e, halkla sanatı bir araya getirmek. Mardin halkı işte mitolojiler konseptli e, Bienal ve sonuçta Mardin halkının yıllarca dinlediği o efsane hikayeler e, sanat olarak karşılarına çıktı. E, yani baz almam gereken tabii eleştirmenler değil. Çünkü onlar hani başka bir şey ama o karşılaştığım insanlar işte aileleriyle, çocuklarıyla gelen insanlar oldu ve korkanlar oldu Şahmeran'dan. Ki zaten böyle bir şey var, e, hikayesi var Şahmeran'ın. Yani e, Şahmeran'dan çok kişi korkar. Aslında o hani şey gibi biraz da mesnevi bir anlamı da var. Hani kendimizden, kendi içimizdeki korkulardan dolayı korkarız. E, çok büyülenen oldu. E, mesela çok güzel yorumlardan bir şey oldu. Hani Şahmeran'ı hep bilirdim ama çağdaş Şahmeran'ı hiç düşünemiyordum. İşte makyajı nasıl olur, kostümü nasıl olur, bu sokaklarda nasıl olur bilemiyordum ama sen hani benim o kafamdaki şeyi canlandırmış oldun dediler. Çok güzel yorumlar geldi ya.
O bile yeter başlı başına.
Yani o çok içime sindi zaten. Teşekkür ederim.
Peki e, şey soracağım ben bir de. Mesela senin yanında yani herkes cep telefonu kullanıyor. Mesela sen güzel bir kare gör- gördüğünü düşünüyorsun. Yani cep telefonunu çıkartarak hani direkt fotoğrafını çek- çekiyorsun, yoksa çantanda zaten fotoğraf makinesi var. Onu fotoğraf makinesine mi çekiyorsun?
Şöyle ki, şimdi her zaman çantamda e, dijital değil ama dijital taşımıyorum. Ya Lomo kameram oluyor ya da e, check-out kameram oluyor. E, tabii ilk başta ona davranıyorum otomatik olarak ama bazen kaçırabileceğim veya o an yakalamam gereken ve paylaşmam gereken şeyler varsa sosyal medya için telefonla da çekiyorum. Yani çok fazla filtre kullanmıyorum falan diye. <laughs> Hani illa bir şey söyleyecek değil mi?
Ama,
Cadı tam.
ama filmleri bulmak zor olmuyor mu günümüzde?
Yok.
Çok.
Yani zor idi ama işte e, Lomo bize çok büyük imkanlar sağlamaya başladı. E, yani yurt dışından da istetebiliyorum. Tabii baskıda zorluk yaşıyorum ama birini bulunca da bırakmıyorum. İşte var iyi insanlar hala.
Ya peki Lomo deyince işin içine bir de hani böyle bir hani hipster akımı ister istemez geliyor. Boynuna Lomo'yu takan ve yani işte Balat, işte Karaköy'de dolaşan hani gençler geliyor. Ee, bu seni rahatsız etmiyor mu? Ya da böyle bundan us- bık, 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 bıkmadın mı hala?
Ya bir dönem böyle ilk başlarda rahatsız oluyordum. Hatta sokakta çekim yaparken böyle eyvah ben de o yaftanın altında kalacağım diye böyle çok utandığım oldu ama sonra bir dakika Dilan ne yapıyorsun? Bu senin işin zaten. Hani e, Yani ben nasıl belli yaftalar altında, belli başlıklar altında olmaktan yana değilsem başkalarını da o şekilde gördüğüm için tamamen saygı duyuyorum. Yani bir yandan şey güzel tabii, herkes artık fotoğrafın bir sanat dalı olduğunu, e, çok kolay olmadığını e, yavaş yavaş öğrenmeye başladı. Bu trend onu getirdi, bizim işimize bu konuda yaradı. Hı hı.
E, peki, yok yok, şimdi soruyu soruyorum. E, fotoğraf, fotoğraf tabii. E, fotoğrafçı olmak isteyen e, genç e, öğrencilere ya da profesyonellere ne tavsiye edersin?
Yani öncelik şey olmasın, popüler olmak, işte ünlüleri çekmek, fotoğraflarını çekmek, işte çok eğlenceli bir hayat yaşayacağını düşünmek falan olmasın. Çünkü öyle değil. Ee, hatta tam tersi, işin içine girince çok daha zorluklarla karşılaşıyorsunuz. Yani kendimden yola çıkarsam şey, hani bana verilmiş bir görev var, öyle hissediyorum. Yani bir şekilde hayatımın bir döneminde karşıma çıktı ve o görevi ben e, en güzel şekilde yapmaya çalışıyorum. Bence bu şekilde daha yani mistik veya işte nasıl tanımlanmak isterse, tanımlamak isterse insanlar tanımlayabilir ama kutsal bir iş yaptığımı düşünüyorum ve herkesin böyle yaklaşması gerektiğini düşünüyorum.
E, <laughs> sorusu olan
Soru var mı? Ay bitmesin soru. Soru var mı? Sordun mu?
o zaman e, hanımlar beyler, Dilan Bozyel için bir alkış istiyorum. Çok teşekkürler.
Denize gireceğiz hadi beraber <laughs> böyle.
<laughs> Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hadi.